Yeni bir yarışmamıza daha başlıyoruz. Evet gençler, hazır mısınız? Hazır olan el kaldırsın. Başla. Evet, İbrahim çok hızlı. Yakup da hızlı. Dünyanın en hızlı adamı. Hadi Yakup, yüzümüzü kara çıkarma. Hadi Yakup. Evet, İbrahim çok hızlı. Var mı İbrahim'e?
İbrahim hep böyle bitiriyor ama topu direğe vuramıyor. Hadi İbrahim.
Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Evet, başlar.
Sakin. Aa bak.
Bir de bir. Yakup'un topu dışarı gitti. <laughs> Bir de bir. Evet, Survivor. İki de iki. İbrahim boşa atmıyor. İki de iki. Üçte üç. Yakup kazandı oyunu. Evet. Varsa Yakup'a rakip gelsin. Ya dört. dört. İbrahim dördüncüyü de attı. Yakup gol atıyor. İbrahim direğe, Yakup gol. İbrahim bu işi bitirir. Bitirdi. Evet, gördünüz. İbrahim bu işi bitirdi.